Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft tek blok Skyblock kaldığımız yer işte ilk bölümüyle karşınızdayım. Tek blok Skyblock, ilk baş şöyle bir tane blok kırıyorsunuz. Sonra alttan geliyor böyle bloklar. Böyle yerinizi genişletiyorsunuz. Sonra böyle size bazen hayvan falan da verebiliyor galiba yani. Ee, ben başka şeylerde oynadım, onlar da köylü hayvan falan veriyordu da. Yani bu sunucu da veriyor mu bilmiyorum. Bu arada bunu o Minecraft sunucu ekleye, Minecraft'ta çok oyuncuya basıp sunucu ekleye tıklayıp e, oradan şeye, adını unuttum. Sunucu ekleye basıp alttan sunucu adresine oyna nokta provanas nokta com yazarsanız siz de oynayabilirsiniz. Taş gelemedi de altından demir geldi ya. Şöyle direkt ana alanımızı genişletelim. Şunu da al. Bu sefer crafting yapacağım, lazım olabilir çünkü. Crafting'imiz şurada dursun. Sonra balta da yapayım ben. Ama yetmeyecek. Yani ve crafting'e basınca böyle yapabileceğiniz şeyleri gösteriyor ama siz buraya basıp da yapabilirsiniz. Heh, tamam, sonunda bir tane taş gelebildi. Elimdeki şeylerin süresi gitmesin diye mesela toprak gelince kazmadan kazmamaya çalışıyorum. Yoksa süresi biterse yani kötü olur. Tamam, baltamızı da yaptık. Bu bölümde alanımızı genişleteceğiz öyle. Hatta bunda etrafta başka adalar var mı bilmiyorum da. Yok büyük bir ihtimal. Yani alan var mı sınır? Sınır da yoktur gibi. Yoksa yok şey. Çünkü etrafta böyle çizgiler yok. Normalde hep öyle oluyordu. Ama ben bir sandık yapayım. Dur. Şöyle koy crafting. İki tane yapsam yeter. Ya bir tane de yeter. Zaten bir tane yapabiliyoruz. Şöyle direkt gereksiz eşyalarımızı boşaltalım. Hayır dur.
Ah, sandık. Tamam, güzel. Kötü değil yani. Aslında gerek yok da olsun, yine de dursun. Şöyle ama aslında çit lazım böyle çiftlik falan yapmak için, böyle hayvan gelince. Çit bayağı lazım. Bir çit yapmak için gerçekten yani biraz fazla malzeme istiyor. O yüzden yani iyi bir şey bunlar çıkması. Aa dur. Tam demirleri kazabileceğiz. Taş kazma yapalım şöyle bir tane. Oo, bu ne lan? Bunu nasıl kıracağım ben? Hiç düşünememişler galiba abi. Ama üç demir çıksın, demir kazma yapalım da öyle kırarız. Yani boşu boşuna bunlar gidiyor burada. Ben bir kürek yapsam iyi olacak ya. Hani ben bir kürek yapayım. Aa dur. Şunu yap. Hmm, şunu yap. Taş yapalım hadi ya, daha hızlı kırar. Yani süresi daha fazla şey. Yani daha uzun sürer herhalde süresi. Artık taşları yani biriktirip şey yapmayı düşünüyorum ben. Fırın. Yani fırın da lazım çünkü yemek pişireceğiz. Ama başlangıçta zaten şu tahta balta, tahta kazma, tahta kılıç ve beş tane et verdi. Bu iyi oldu, hatta bayağı iyi oldu. Elimizdeki bloklarla ben alanımızı genişleteyim. Taş falan kalsın. Çünkü bunlar gerçek lazım oluyor. Şunlar şöyle, şunları alalım. Şunları dönüştür. Tamamdır. Şimdi şu etrafta topraklarını kaplayalım. Evet, şimdi şu tarafa, şu taraftan genişletelim. Ya hayvan falan çıkarsa herhalde düşmez gibi yani. Bayağı genişlettik. Ay. Şunu kıralım hemen. Ha, ben bir iki tane Bed Wars video, videosu atmıştım. Bed Wars atar mıyım bilmiyorum çünkü yani benim video çekmem saniye, dakika kısıtlı, on dakika çekebiliyorum en fazla. Ve Bed Wars maçları biraz uzun sürebiliyor. O yüzden Bed Wars çekemeyebilirim.
Yani böyle maç kısa da sürebilir. Ben yine de denerim böyle, belki olur. Yani denerim şey yapmayı ya. Bir kısa sürecek mi? Ona bakarım. Ben Bed Wars oynarken böyle videoyu açarım. on dakikayı geçerse onu yayınlayamam zaten. on dakikayı geçmeden biterse onu yayınlayabilirim ama. Evet. Hmm, bir fırın yapamıyoruz hala ya. Ya eşya gelsin de fırın falan yapabilirim. Diyor kaç dakika olmuş? Bilmiyorum şimdi. Oo, bayağı taş çıktı ha. Kaç taşımız oldu şimdiden? beş, güzel. Onu üç tane daha bulursak hadi. üç taş daha. Oğlum, o ses neydi? Örümcek sesi geliyor. Lan. No. Ay bu ne? Tamam gel kanka gel. Seni şimdilik bir öldürmeyeyim. Sen lazım olabilirsin. Ödüm koptu. Bu neydi lan, böyle sesini geliyordu. Sana, seni, seni. Beni aşağı atma. Ay ağzını kırdım örümceği ya. Gidiyordum. He, hangi hayvan ya da mob yaratık çıkacaksa onun sesini önceden veriyor. İyi, güzel olmuş bu. Hadi bir taş işte bu. Tamamdır. Şunu koy, şunu koy, al. Fırınımızı da yaptık. Güzel. Bunu şuraya koyalım. Kömürümüz de var. Oh, mükemmel. Tam demirler pişsin. Demir kazma yaparım herhalde. Ya da şimdilik bir yapmam. Çünkü demir başka şeylerde de lazım olabilir. Oo! Elmas mı? Dur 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 dur. Videoyu bir durdurayım ben. Elmas çıktı. Ya açtım videoyu. Evet, elmas çıktı. Ve şu an demir kazma yapabiliyorum. Ha, elması kırabileceğiz. Oh. Elması düşünmüş Allah'tan. Yani demir kazma yaptıktan sonra. Ama o rastgele çıkıyor galiba. Oyun düzenliyor mu bilmiyorum. Kafasına göre yapıyordur. Bilmiyorum, çok da.
Oh mükemmel ya, elmas sonunda ilk elmasımız. Bunu biriktirip bundan ne yapsam acaba? Bilemiyorum. Böyle lazım olacak bir şey değil. Mesela e, elmas kazma pek gerekli olmayabilir bunda. Oo, bir tane daha demir bir de. Güzel. Arkadaşlar sonraki bölümlerde takıma bazı, yani adama bazı kişileri de alabilirim. Şunları dönüştürelim. Sonra videoyu kapatayım ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.